Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı tüm güzelliğiyle devam etmektedir arkadaşlar. Gökberk ve sevgilisi Özge yepyeni paylaşımları ile izleyicileri ve hayranlarını mutlu ediyorlar. Evlilik hazırlığı yapan güzel çiftimiz birlikte geçirdikleri güzel anıları ve pozlarını bizlerle paylaşarak hayranlarını sevindiriyorlar arkadaşlar. Aşklarını doya doya yaşayan Özge ve Gökberk'in en güzel resimlerini sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile ilgili gelişen yeni haberleri ve paylaşımları takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.